Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalında hoş bulduk. Sizlere ünlü oyuncu Demet Özdemir'in en son çekilen ve evde ev haliyle çekilmiş fotoğraflarını sizler için sunuyorum arkadaşlar. Ve Demet Özdemir'in çok güzel, çok yeni e, fotoğrafları, biliyorsunuz bu karantina e, bitiyor, e, inşallah bitiyor ve herkes e, kendi hayatlarına dönecek ve yepyeni resimlerle, yepyeni tatil resimleriyle e, sizlerin karşınızda olacağız. Ve yeni sezonda e, Demet Özdemir dizisi olan Doğduğun Ev Kaderindir dizisi devam edecek ve e, resmi olarak onaylandı. Ve bakalım e, nasıl bir dizi olacak. Evet arkadaşlar ve e, biliyorsunuz Demet Özdemir bir zamanlar Can Yaman'la birlikte dizisi olan Erkenci Kuş dizisi e, vardı ve Erkenci Kuş dizisi e, şimdi e, başka ülkelerde tanınmaya karar verdi ve e, başka ülkelerde de Erkenci Kuş dizisi izlenecek ve beğeni toplayacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, daha fazla bilgi için kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ve beni izlemeniz yeterli. Şimdilik sizlere hoşça kalın diyorum. Takipte kalın ki siz de en son haberlerden haberdar olun arkadaşlar. Ve benim videolarımı sonuna kadar izleyen arkadaşlara sonsuz teşekkürlerimi bildiriyorum arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.